Hadi biz de gidelim. Kürşat yeter be amına koyayım. Allah belanı versin yani tövbe tövbe aşağı vermesin tövbe tövbe selam kabri. Oğlum yeter amına koyayım Türkiye'deki yani motorcular bıktı lan. Ne oğlum bu, sen başka video mu çıkmıyor senin oğlum, acaba link mi karışıyor Kürşat? Copy paste yapıyorsun da hep motorcu kavgası mı geliyor amına?
Hep CTRL-C'de o da kalıyor mu?
Oo.
Abi ama güzel video ya.
Akabes oğlum gece izlediğim videoya attı. Bu aa amına sikeyim ne bu herhalde? Karıştırdın herhalde. He?
Abi.
Kanal 7 cu haberi. Bu şey ananın amcuğu mu? Ha siktir. Kanal 7 mi? Çocuklar gittikçe agresifleşiyor.
Abi çok iyi.
sosyal medya
Çok mu iyi?
Evet.
Arkadaşlar Kürşat gülmüş, izlemesek mi? Badum.
O zaman.
Kürşat güldüğüne göre kesin yarak gibidir, şaka şaka. Kürşat'ım iyidir. Geldi be ağzının yayını de telemelani siktiğimin sırık ipnesi. Amına kodum. Benekli zürafası seni geldi.
Bunu yaparken cidden temizledi boğazını.
Sosyal medya üzerinde oluşan bazı akımlar özellikle çocukların psikolojilerini bozuyor. Çocuklar eğlence adı altında birbirlerine agresif ve kırıcı kelimelerle hitap ediyor. Bu durum ebeveynleriyle diğer insanlarla olan konuşmalarına da yansıyor.
Evet abi bana burada cu spamı falan yapıyor bir ibneler ya. Ananın amcu demek aslında.
Ki bu akımlar neler? Aileler
Cu evet.
Nasıl korumalı?
Sosyal medyanın kanseri bu bane tayfa. Bane değil de hani bane saniyenin bilinçli olarak çıkarttığı bir şey, ne yapayım? Bana biri ne yapayım yazdığında yemin billahi diyorum aklımdan tek bir şey geçiyor. Yok yemin ederim. Diyorum ki valla bak biri ciddi anlamda yani şu an makarası falan filan döner chatte eyvallah o ayrı bir şey de. Instagram'da böyle bizim hani yayın tayfa bizim içimizden Discord olmayan bir ne geliyor bir yoruma böyle ne yapayım yazıyor ya. Ananın amını yap deme böyle o kadar zor tutuyor ki. Bak yemin ederim böyle büyük harflerle Allah çarpsın böyle açıyorum oğlum diyorum Ataberk sonra yapma 40-45 yaşında adamlar takip ediyor seni. Ama yemin ediyorum bak yazıp yazıp siliyorum ananın ya yemin ederim. Bak böyle güzel kardeşlerim Allah çarpsın. Bak o ne yapayım lafı beni bir irite ediyor. Direkt banlıyorum zaten, engelliyorum her yerden de. Yani DM'den açıp anasına avradına sövmüşlüğüm çok vardır ya. Yani çok irite ediyor beni abi. Yani nasıl ne yapayım orospu çocuğu, ben senin için mi attım o fotoğrafı? Yani içimden fotoğraf atasım ne yapayım? At. Sıç üstüne otur, kum yap, kumdan kule yap. Amına koydum iplisi seni ya. Aptal ergen piç. Ben amını sikerim vallahi vururum mouse'u kafana.
Bana. Bana soru soruyorlar.
Ha işte bunlar amına koyayım. Yaş kitlesi. Ne yapayım yazan yoruma ne yapayım yazan sil. Sil bir de. Sil. Sil kank. KNK. Sil KNK. Bunlar işte. Yazanlar bunlar amına koyayım. Benim engellediklerimin de hepsi tam olarak bak yemin billahi diyorum tipler bu.
Ya aranızda yapan varsa ha siktir lan ben malmışım falan deyin şu anda. Çünkü bunlarla aynı yaş seviyesindesiniz.
Diyorum ki ne yapayım?
Boş boş.
Bak ha gördün mü ne dedi? Gördün mü ne dedi? Gördünüz mü? Duydunuz mu lan? Bak Allah aşkına. Bir daha dinleyin lütfen, sessizlik.
Bana soru soruyorlar. Ben de diyorum ki ne yapayım?
Ah gördün mü?
Sesli yorum amına.
Boş boş bir şey söylüyor mesela. Ne yapayım diyorum.
Sosyal medya akımları çocukları agresifleştiriyor, sinirlendirmeye ve hakaret etmeye yönelik davranışlara yol açıyor.
Son zamanlarda çıkan akımların ortak özelliği toksik olması. Bahane, sahne, ağla gibi
Bu rap mi yapıyor burada? Bahane, sahne, Bahane, sahne, yo.
Bahane, sahne.
Kelimeler kullanılıyor. Bunların hepsi karşı tarafı bozmaya yönelik.
Burası neresi? Bağcılar İmam Hatip Lisesi mi? Baksana moruk. Allah çarpsın. <laughs> Burada bir mevzu olsun var ya, altı ölü iki yaralı çıkar ya.
Ve agresif akımlar. Çocuklar kendi psikolojilerini kendi kendine bozuyorlar. Yoldan geliyorum. Ne diyeceksin?
Bak şimdi bahane, sahne, konuş. <laughs>
Yani bana derim.
Aferin oğlum sana, aferin.
Yürü oğlum.
Aslan parçası. Yakışıklı kardeşim benim. Bundan 5 sene sonra diyeceksin ki ne kadar malmışım. Şu an tabii ki yaşın gereği böyle şeyler yapıyorsun ama oğlum elin ayağın da düzgün. Aslan gibi delikanlısın. Yapma be güzel kardeşim benim. Folleri de kestir yarın görmeyin. Buralar uzamış.
Ne yapayım derim, o kadar yani.
Ne yapayım, ne yapayım?
Sen tam Kürşat'ın küçüklüğü. Bak. Yemin ederim Kürşat'ın küçüklüğü.
Ne yapayım?
Gördüm sil kanka.
Ha, sil kanka, aferin.
Bana ne, ne yapayım falan böyle değişik şeyler.
Sosyal medyada paylaşılan bu videolar birbirini destekleyerek kar topu etkisi yapıyor.
13 yaşında kardeşim var. Çocuğa ne yapıyorsun diyorum. Sana ne diyor bana. Şunu yap bana ne, ne yapacağım?
Karşılarındaki kişiyi sinirlendirmek onları eğlendiriyor. Çocuklar sırf beğeni alabilmek, izlenme
Çok bizim yani şarkı açtığımızda bunu yapıyorsunuz. Yapmayın moruk ya. Bana bir şey söyleyeyim mi size? Allah çarpsın bak. Kur'an çarpsın. Yemin ediyorum. Ne zaman burada bir yeni şarkı çıkardığında şarkısını açsak hani YouTube'a da düşüyor ya, atıyor bazı kardeşlerimiz falan. Allah çarpsın şarkıyı söyleyenleri falan çok üzüyorsunuz ha. Bana çok yazan oldu öyle sanatçı arkadaşlarımdan.
Ayıp oluyor ya.
Vallahi ayıp oluyor ve ben yani bunu Ela'ya falan da yapmıştınız ve ben cevap verirken zorlanıyorum yani. Beğenmediğinizi dile getirin. Bu sizin en doğal hakkınız ama çöp yazmayın moruk. Vallahi ben cevap veremiyorum. Makara yapıyorlar falan diyorum <laughs> yani o da diyordur sikerim öyle makarayı diyordur da insanları gücendiriyoruz yani. Beğenmedim değil. Çöp yazmayın kanki.
Aynen.
Aynen. Ama bazı 3-4 tane isim var, onlara <laughs> yazabilirsiniz. Onlarda sıkıntı yok. <laughs> Anladınız siz. Bazıları da yazın. İstediğiniz kadar giydirin. Ama böyle yani benim takipleştiğim eşim dostum olan insanların şarkıcısına çöp yazmayın lütfen ya. Vallahi cevap veremiyorum. Mahcup oluyorum. Bazı da amına koyun o aklınıza geçenlerin, evet. Şu an geldi size, onları yok edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Aynen.
Eğlenmek uğruna küfürlü videolar paylaşıyor.
Ne yapayım, bahane gibi kelimeleri biliyor musun?
Altay Bayındır mı?
Evet biliyorum onu.
Kullanıyorlar.
Evet gördüm. Bane, ne yapayım? O şekilde.
Peki cu diye bir kelime de var, onu biliyor musun? Cu diye bir akım da var.
Yok bilmiyorum. Cu ne?
Uyar abi o zaman mı? Uyar mı? Lan daha ne yapayım ben amına kodum?
Söylüyoruz işte.
Söylüyoruz.
Diye sordu.
Cu kardeşim bilme be. Bilme, iyi şeyler değil. Seni Cu sordu. Hangi Cu? Ananın amcu. Miza.
Cu diye bir kelime de var, onu biliyor musun? Cu diye bir akım da var.
Yok bilmiyorum. Cu ne?
<laughs> Abi de Cu ne diye burada koysayım ananın amcu diye. Çok komik. Haber patlar gidermiş.
İşte akımlardan biri de cu. Sorulan bu sorunun arkasına hemen küfür ediyorlar ve bunun komik olduğunu düşünüyorlar.
Komik moruk. <laughs> Sen orada onu söyleseydin biz burada yarılmıştık mesela.
Arkadaşlarını sinir ederek eğleniyorlar ancak bu davranışlar bir süre sonra çocukları daha agresif ve sinirli bir tavra sürüklüyor.
Yanlış mıyım chat? Cu ne dediğini de söyleseydik kopmamış mıydık burada? <laughs> Bence yarılmıştık. Ben şu an klavyeye kafa atıyordum amına koyayım.
O içinden söyledi.
Kurguya puanım 10 üzerinden 0.75 pi sayısı ünlem çarpı bölü 2 amına.
Bana diyorum. Yani arkadaşım bir şey
Sen bana ne diyorsun?
söylüyor, bana diyorum. Sinir oluyor onlar da, komik oluyor.
Baya komik kanka. Sana puanım 9 kanka.
Onun da eğlencesi o yani.
Atı sırtında süvarilere itaat edeceksin. Chris Baba Petroyel bankerden merceksin. Zincirler eritilip silaha dönecektir. Pasta oldum diye anırıyorsun ama keksin.
Falan.
İşte artık devir değişti, değişik bir kuşak geliyor.
Eğlence adı altında birbirlerine kötü ifadeler kullanan çocuklar nasıl bir psikolojik tehditle karşı karşıya olduklarının farkında değil. Ebeveynler de bu durumdan şikayetçi.
Burada bir çıksak çok kötü olurdu işte o zaman.
Ya bir şey
Metin abi direkt kontratı feshederdi bizim. <laughs> Son yayınımız bugün burada değil evde. Gelen teklifleri açız. Biz profesyonel insanlarız. Olabilir, platformlar arası sıkıntılar olabilir. Ben inanıyorum ki beni izleyen arkadaşlarım ben nereye klasik yayıncı lafıdır bak size söyleyeyim. Ben inanıyorum ki ben hangi platforma gitsem beni izleyen arkadaşlarım benim arkamdan <laughs> gelecektir. Direkt şeydir aynen. Herkesten platform değiştiren herkesten duymuşuzdur. Önemli olan platform değil, önemli olan ortam.
Söylüyorsun adama, ne yapayım? Bahane. Bu tarz kelimeleri söylüyorlar yani.
Çocukların bütün ailelerine karşı saygısı hepsi gitti. Çocuklar öncelikle agresifleşiyorlar. Ailesinin annesine babasına karşı saygısı davranıyorlar.
Sosyal medya üzerindeki akımlar çocukların psikolojisini bozuyor. Peki anne ile babalar ne demeli? Çocuklarına nasıl yaklaşmalı?
Ya kral sen var ya, Kanal 7'de ciddi haber sıkıntısı var, ben sana söyleyeyim. Ama çok iyi bir habere de denk gelmişsin. YouTube'da da iyi izlendiğini düşünüyorum. Bakayım YouTube'dan anlıyor muyuz?
Nasıl
Arkadaşlar bizim kanaldan bir sikim olmaz. <laughs> 9500 izlenmiş 20 günde. Biz battık YouTube'a. Aynen, hiç düşmeyelim. YouTube'dan anlamıyormuşuz.
Yaklaşmalı?
Öncelikle anne babaların rolü burada çok önemli. Her açıdan çocukla paylaşılmalı. Yani yine doğru
Benzer mi amına kodumun yayıncılığına? Tabii canım.
cümleleri seçerek aslında tekrar değiştirmek, bir şeyi neden kullanılmaması söyleniyorsa çocuğun bunun açıklaması yapılarak anlatılmalıdır.
Çocuk da anlıyor çünkü amına koyayım. Açıklamasını yaptığında senin gibi babanın anasını sikeyim. Benim anam babam değilsiniz.